Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şubat iki bin yirmi altı küresel altın piyasasında tarihi zirve. Küresel piyasalarda ons altın Şubat iki bin yirmi altıya giderken beş bin beş yüz beş bin altı yüz bandında tarihi rekor seviyelerinde seyrediyor. Türkiye'de ise gram altın dolar kurunun kırk üç nokta elli T L seviyelerine ulaşmasıyla birlikte yedi bin beş yüz T L yedi bin sekiz yüz T L aralığında yükselmiş durumda. Bu yükselişin arkasında Fed'in faiz politikaları, A B D borç tavanı endişeleri ve tırman, tırmanan jeopolitik gerilimler yatıyor. Şimdi, e, bu dev bankaların iki bin yirmi altı altın fiyat, e, hedeflerine şuradan görselden bakabilirsiniz arkadaşlar. E, biz direkt nereye gelelim? Türkiye için gram altın hesaplamasına. E, arkadaşlar Şubat ayında, e, Şubat ayının sonunda altın yedi bin beş yüz elli T L, e, e, de sabit olarak kalacağı, e, düşünüyoruz. Şimdi, e, yani bunu bilerek hareket edin.